Ali at onu. Gel buraya. Gel. Ne oldu oğlum? Ne oldu kuzum? Ali. Ali. Hav hav geliyor. Hav hav geliyor. Hav hav geliyor. Koş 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 koş. Tut bakayım. Hav hava bak, hav hava. Bak. Hav. Ali Asaf. Oğlum gelir misin bu tarafa? Neden gelmiyorsun? Bak parka gidelim. Bak parkta kimler oynuyor? Çocuklar oynuyor. Koş. <gasps> Parkta çocuklar oynuyor. Koş koş koş. Koş. Ali Asaf. Gel.